Merhaba arkadaşlar, F M Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün kripto teknik yayınıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Ee, yorumlarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen stratejilerinize destek olabilmek amacıyla yorumlarımı yapıyorum diyelim. Ee, Atom'la devam edelim arkadaşlar. Ee, yani Atom biraz sıkıntılı gözüküyor. Burada dört yirminin altında, e, altına kırmış. Şöyle desteklere baktığımızda iki otuz beş, daha da aşağıda şurada bir yetmiş üç seviyeleri mevcut. Ee, buraya yeni bir düşen trend çizebiliriz. Şöyle yapalım. Böyle bir düşen trend çizebiliriz. Hani en azından bu düşen trendin çıkması beklenebilir. Yani burada, e, şu altı on dört seviyesi, hani evet buralardan bir destek beklerdim. Gelmemiş. Hani hemen altında stop olup bu dört yirmi mi? dört yirmi seviyesi yine bir destek olmasını beklerdim. Hani bir destek görmüş ama şu an tekrar altına kırmış. Ee, o açıdan ya buralardan hani eğer işte dört yirmiden vesaire aldıysanız buralardan stop olmakta fayda var. Bunu söyleyebilirim. Yani en azından şu düşen trendin bir yukarı kırılmasını, hatta galiba bunu da çizip de elli günlük mü var demiştik. Bazen oluyor öyle. Yani elli günlüğün üzerine kırmasını, üzerinde kalıcılık sağlanması beklenebilir bu tarafta. Ee, biraz sıkıntılı olmuş. Çok hoş durmuyor. Onu söyleyebilirim. Ha, şöyle R S I tarafından da baktığımızda, e, şöyle yapayım. Hani burada bir dip var. Sonra şurada daha yukarıda bir dip olmuş. Aslında bir ters, yani pozitif bir sinyal yukarıya yönlü. Gerçi kapanışlara bakmak lazım burada da. Yani fiyat aşağı gelmiş, R S I yukarı çıkmış. Hani pozitif gözüküyor ama tekrar devam etmiş. Ee, son diplere baktığımızda da R S I yine daha aşağıda bir dip yapmış. Ee, hani buna göre baktığımızda yukarıda kalıyor yine ama, e, şu önceki dibe baktığımızda biraz daha aşağıda kalmış. Yani burada bir dip formasyonu evet olabilir. Hani bayağı da aşağı gelmiş. on üçlerden dörtlere kadar gelmiş. on üç buçuklardan dörtlere kadar gelmiş. Ama hani şu anda böyle düşen bıçak tutulmaz modunda takılınabilir. Dediğim gibi anca işte bu işte altı buçuk altılardan hani bir alım yaptıysanız işte beş doksanlarda stop olup veya işte beş seksenlerde stop olup dört yirmiden tekrar deneyip dört yirminin altında tekrar stop olmak durumunda kalmışsınız diyebilirim arkadaşlar. Bu biraz bu şekilde. Ha, ya biriktirenler için de buradan değil de işte iki otuz beşi gelirse oralardan tekrar alınabilir. Bu, e, biraz psikolojiyi biraz zorlayacak bir durum. Yani onu da söyleyebilirim. Yani aşağı doğru geliyor. Burada pek diyecek bir şey yok. Yukarı yönlü de hani elli günlük ilk etapta direnç, iki yüz günlük yine direnç olarak karşımıza çıkacak. Burada altı on dört seviyesi bu kez yine direnç olarak gelecek. Ee, sekiz doksan iki seviyesi burada bir direnç gibi gözüküyor. Onu da çizelim.
Yani şöyle sekiz elliye çizmişiz de işte yani sekiz doksan iki, sekiz elli, yani bu seviye yine direnç olarak gözüküyor. Ee, bundan sonra da on dört yetmiş seviyesi yine direnç olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim arkadaşlar. Yani Atom bu şekilde devam ediyorum. Ee, Algo'ya bayağı bakmıştık diye hatırlıyorum. O yüzden girmeyeceğim. Neye bakalım? J U P var. Floki var. Flow olabilir. Flow'a bakalım. Tabii J U P'a bakalım hadi. J U P neymiş? Binance'de verisi gözüküyor. Yani çok bir şey yok veri olarak. Bu hani ilgilenenler için en azından söyleyeyim. sıfır altmış altının altına gelirse stop olmak gerekebilir. sıfır kırk dörtlere kadar bir hareket olabilir. Bunu söyleyeyim. Flow'a geçeyim. Flow tarafında bakalım nasıl bir görünüm var. Yani çıktığı günden beri, Binance'de çıktığı günden beri bir düşüş yaşamış. Hani buralarda artık bir e, yataya dönmüş en azından. Yani eğer daha da aşağı gelmeyecekse, çok güzel bir yorum oldu. Daha da aşağı gelmeyecekse yukarı çıkacak arkadaşlar. Müthiş bir yorum oldu. Yani sıfır kırkın altına gelirse yine stop olmakta fayda var. E, buralardan aldığınız takdirde. Hatta sıfır kırkı da beklemeden direkt şöyle e, sıfır kırk dokuzun altına, sıfır ellinin altına gelirse stop olmakta fayda var. Veya almak için en azından nereler beklenebilir? Atıyorum buradan almadıysanız. Yani şu düşen kırılmış gibi gözüküyor. Yani böyle bir şey belki çizilebilir ama şu an girmeyeyim. Almak için e, nasıl bir yüzde elli bir mesafe var bu sıfır yetmişe doğru. Yani e, buralar almak için buralar yine makul gözüküyor. sıfır ellinin altında stop olmak kaydıyla. Bir de burada sıfır kırk bir var. Eğer almayıp hani elli günlüğü belki bekleyebilirsiniz. elli günlük ortalama belki beklenebilir. Yukarı kırdığında alayım diye düşünürseniz. Onu beklerken eğer sıfır kırk birlere doğru gelirse oralardan da destek alabilir. Ama yani daha da aşağı gelmeyeceğinin bir garantisi yok. Yani sürekli aşağı doğru gelmiş bir coin üzerinde e, hani buradan döner eder falan demek biraz zor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yukarıda da eğer çıkarsa e, şuraya bir direnç yatay çizgisi çekeyim. sıfır yetmiş iki var. Üzerinde bir dolar seviyesi var. bir sıfır iki hatta sıfır doksan yedi diyelim. Onun da üzerinde bir kırk iki var. Burada bir yetmiş iki var. İşte iki var. Buralarda yine çok çatır çatır gitmeyebilir. Bunu söyleyelim ama hani alıp beklemeyi düşünenler için Fena olmayabilir buralar veya hani çok cüzi bir miktar ayıracaklar için düşünülebilir. Yani hani, e, sıfır kırkın dip olacağını düşünürsek o şekilde düşünülebilir ama altına geldiği takdirde stop olmak önemli. Diyelim, devam edelim. Ee, neye bakalım? X T Z'ye bakalım. Gala'ya bakalım. Önce bir X T Z dedik. X T Z, evet. Yani artık doktor ne yerse yesin yerlerine geliyor gibi. Şunu kaldıralım. Ee, şunu da silelim. Yani burada aşağı kırması sıkıntı. Yani sıfır altı, şura neymiş? İşte sıfır altmış üçün altında olması sıkıntı. Şurayı hatta şöyle çizeyim. Ee, yukarıya da direnç olarak burayı çizeyim. Yani burası sıfır altmış iki buçuk seviyesi. Burası da bir elli sekiz seviyesi. Yani aşağı kırmış olması sıkıntı. Yani burada işte Bitcoin ve Etherium tarafı ortalamalarının altına gelirse buralarda, e, aşağı yönlü hareketler yine olabilir. Önceki videoda da bahsettiğim gibi böyle sıkıntılar olabilir. Yani bunu da şu an çizmeye gerek yok. Ee, ya burada elli günlüğün üzerinde kalıcılık beklenebilir. Veya şans denilebilir. Hani bir kademe buradan alayım ne olursa olsun denebilir yani. Ee, bayağı bir dip yapmış. Tabii bu Binance verisi, hani daha eski verileri olabilir farklı platformlarda. Ama ben hani Binance'de olmayanı çok değerlendirmiyorum. Ee, daha en nispeten güvenilir olması açısından. En azından bir Binance'de listelenmiş olsun tarafındayım. Yani burada, e, cüzi bir miktar yine Flow'da dediğim gibi alınabilir. Ama yani aşağı gelme durumu da var. E, bu da olabilir. Buradan aşağı gelirse hani nereye gideceği pek belli olmaz arkadaşlar. Ama yani şöyle baktığımızda R S I tarafında burada bir dip var. Sonrasında genelde biraz daha yukarılarda dip yapmış R S I için. Ee, bu belki olumlu olabilir. Yani stop olarak bu sıfır elli yedinin altında stop olup olunacak şekilde alım düşünülebilir. Ee, o da bir seçenek. Yani bu şekilde söyleyebilirim. Veya işte elli günlük ortalamanın üzerinde kalıcılık gerekiyor. Hani iki yüz günlük ortalamaya gider, oradan elliye gelir. Bir, orada bir stabilize olur. Tekrar yukarıya doğru yönelir vesaire. O tip durumlarda da düşünülebilir. Hani buralara artık dip yaptı diyebileceğimiz, diyebilmek için en azından o tip hareketler gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim X T Z tarafında. Bir de şöyle bir şey çizeyim.
Bu da bir düşen, geniş bir düşen trend olarak. Yani direkt çıksa buradan bir sıfır yedi var. Hani yatay gittiğini düşünürsek işte belki şuraya falan denk gelebilir. Buradan yine çıkabilir veya hızlı gider mi? İşte Bitcoin tarafındaki hareketlere bağlı. Hızlı giderse bir sıfır dörtte belki yakalar. Yavaş giderse sıfır seksen dörtlerde yakalayabilir veya daha da aşağı gidip daha da aşağılarda yakalama durumu olabilir. Tabii yukarı gidecekse yani. Bunu söyleyelim. Devam edelim. Gala demiştik. Gala U S D T. Gala tarafına baktığımızda burada da hani üç tane dip olmuş gözüküyor. Hani sıfır on ikinin altı, sıfır nokta sıfır on ikinin altı artık doktor ne yerse yesin bölgesi. Ona yapacak bir şey yok. Buralar yine düşünülebilir. Buralardan bir kademe alım yine düşünülebilir ama burada hani sıfır on ikilere doğru da bir hareket olma ihtimalini e, göz önünde bulundurmak lazım. Şöyle yapılabilir belki. Bu sıfır yirmi ikinin üzerine çıkarsa e, bir alım düşünülebilir. Yine üzerine çıkıp elli günlüğün üzerinde kalıcılık sağlarsa alım düşünülebilir. Buradan da bir düşen trend çekersek bu da dursun bir kenarda, belki değerlendirilebilir. Buradan yine daha geniş çaplı bir düşen trend çizilebilir. Yani buralara hani mümkün olduğunca eğer giriş yapmak niyetiniz varsa hani daha cüzi rakamlarla e, giriş yapmanızı öneririm. Eğer hani giriş yapmak isterseniz yani. Hani biraz daha yani bu baktığımız coinler içerisinde D O T ve A V biraz daha hani bilindik, e, biraz daha belki güvenilebilecek coinler olabilir. Hani Flow'dur, işte Gala'dır vesairedir, bunları çok e, duymadığım için, çok bilmediğim için, hani duymuştum da çok bilmediğim için e, hani çok pozitif yorum yapamıyorum. Bir de hani biraz daha aşağılara gelmişti Flow tarafında, ATOM, ATOM muydu? ATOM tarafında biraz daha böyle şu, yani şu dibinin altına gelirse yani biraz korkmak gerekiyor. Hani burada bir dönmüş eyvallah ama aşağı yönelirse yine sıkıntılı. Yani burada da şuraya bir yatay çizersek buralardan alırsanız işte sıfır on beşin altında stop olmak gerekebilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Devam edelim. Ee, birkaç coin'e daha bakalım. Sen de çok baktık. İkinci sayfaya geçelim. Ee, MANA var. C H Z'ye bakalım. U S D T diyelim. Chiliz bakalım ne yapmış. Evet, Chiliz'de de bir sıkıntılı bir durum mevcut. Yani doktor ne yerse yesin bölgelerine gelmeye başlamışlar.
Ee, yani bu biraz sıkıntı. Buradan işte hani alım yapmayı düşünenler elli günlüğün üzerine çıkmasını en azından bekleyebilir Chiliz tarafında. Veya stop olarak bu sıfır kırk yedi seviyesini stop olarak belirleyip, e, almayı düşünebilir. Yani dediğim gibi buranın aşağısı artık doktor ne yerse yesin bölgesi. sıfır otuzlara doğru bir hareket olma ihtimali var. Olası kötü senaryolarda bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, ya bu taraf belki ligler iyice başladıktan sonra hareketlenir mi? Yani bilemiyorum. Bu biraz daha e, Socios uygulamasıyla alakalı da bir şey. Hani orada takımlar var vesaireler var. Yani lig başlayınca biraz daha aktif olabiliyor ama yani yine de görünüm itibariyle çok pozitif olamıyorum. Yani şuradan dönse, şu sıfır elli dörtlerden dönmüş olsa, hani şu an işte buralarda falan olsa daha olumlu bakabilirim ama işte oranın altına kırınca biraz sıkıntı oluyor. Yani burada evet şey de var. İkili dip tarzında bir görünüm de var. Ee, ama yine de sıkıntılı. Şöyle yatay yapalım. Dediğim gibi buradan almayı düşünenler de sıfır kırk yedinin altında stop olmayı düşünsünler. Onu söyleyebilirim. Ee, onun dışında yukarıda bunu neye çizmişim? Yani şuradan bir şey çizdik herhalde. Bu sıfır yetmiş altının bir direnç olabilir yukarı tarafta. Bir de şunu aşağı çekeyim bence. Şöyle yapayım. İşte sıfır altmış dört yine bir direnç olarak karşımıza çıkar. Chiliz tarafında. Ee, onun dışında Mana'ya da bir bakalım. MANA diyelim. MANA tarafında da yine benzer bir durum var sanırım. Aynen. Hani burada e, neresi? Burası sıfır yirmi yedi. sıfır on sekizlere doğru belki bir hareket olma ihtimali olabilir. Yani aşağı yönlü düşüş devam ediyor. Hani yine böyle bir ikili dip tarzı bir görünüm var ama onun için yukarı şöyle bir V hareketi olması lazım. Hani onun o ikili dibin teyit edilmesi için hani şu sıfır kırkın üzerine çıkması lazım ki işte şurada ikili dip oldu, devam ediyor falan diyebilelim yani. Şöyle yaparsak evet. Yani böyle yaptığımızda ara ara bir şurada bir yukarı çıkmış, aşağı inmiş. Şu an tekrar bu trendin aşağısında ama hani zorlamaya devam ediyor. Yatay da gitse bu trend kırılacak zaten. O yüzden bunu şimdilik siliyorum. Burada önemli olan nokta daha garantili bir alım için işte şu sıfır kırkın hatta sıfır otuz yedinin üzerinde olması gerekiyor. Ben bu sıfır kırkı biraz aşağı çekebilirim. Şöyle yapayım. sıfır otuz yedinin üzerine çıkarsa biraz daha olumlu bakılabilir ama şu anda e, Çok aşağılarda, yani şu sıfır yirmi yedinin altına gelmesi, pardon. Aynen sıfır yirmi yedinin şöyle altına gelmesi biraz sıkıntılı. Alım için en azından bir elli günlük beklenebilir. Veya sıfır yirmi dördün altında stop olunabilir eğer alınırsa, bunu söyleyebilirim. He ya bu şu açıdan da hani, e, ne bileyim Solana almaktansa bunlardan almak da bir seçenek olabilir. Yani Solana zirvelerde vesairede, e, ya tabii ki zirvelerde olmasının da bir sebebi vardır. Yani yok değildir. Muhtemelen indir, o yüzden zirvelerdedir. Bu da ayrı bir parantez içinde düşünülebilir. Ama hani oralardan onu almaktansa buralardan bu şekilde alımlar yapmak da düşünülebilir. Yani, e, tabii ki cüzi miktarlarda düşünülebilir. E, bunu söyleyebilirim arkadaşlar ama ya, piyasa biraz düşmüş yani. Onu belirteyim. Bunun dışında neye bakalım? E N A var. Ha, Rose var. Rose'a bakalım. Bu arada bakmamı istediğiniz coinleri de belirtebilirsiniz arkadaşlar. Direkt onlara yönelirim. Ben biraz daha böyle yarım duyup duymadığım coinlere bakmaya çalışıyorum. Hiç duymadığıma yani çok elim gitmiyor. Biraz böyle yarım duyup duymadığım veya işte duyduğum coinlere biraz daha bakmaya çalışıyorum. Şimdi burada da şuraya bir destek çizelim. Yani sıfır otuz yedilere doğru bir hareket olursa bir kademe alım düşünülebilir. Burada yine şurada da aslında bir, e, destek var. Yani şu hareket hani bir buralarda bir destek olabilitesini gösteriyor. Destek bulmuş da aynı zamanda. Yani eğer buralardan alırsanız ki sekiz günlüğün üzerine çıkmış, hani alınmayacak bir bölge değil. sıfır kırk sekizi sıfır kırk sekiz seviyesine stop olarak düşünüp, e, buradan alım yaptığınız takdirde işte hani kısa vadecilerde mesela sıfır altmış ikilere doğru bir hareket burada beklenebilir. Hani buradan alayım buradan satayım şeklinde bir düşünce olabilir. Hani uzun vadede veya dediğim gibi sıfır kırk sekizin altı stop olacak şekilde düşünülebilir. Ee, yukarı taraflardaki dirençlere bakarsak şu sıfır yetmiş dört önemli bir direnç gibi gözüküyor. sıfır yetmiş dört seksen bölgesi oralarda muhtemelen dirençle karşılaşacaktır eğer hani pataküte bir yükseliş olursa. Tabii ki burada sıfır altmış üçler yine bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Ee, elli günlük ortalama olarak. O da değerlendirilebilir. Yani oralardan da bir dirençle karşılaşılabilir. Yani aşağı gelirse sıfır otuz yedilerde hani güzel bir alım noktası olabilir. Ee, tabii ki daha da altına inişler olabiliyor. Ona yapacak bir şey yok. Ona yapacak ne var? İşte sıfır otuz üçün altında stop olunabilir. Yani ona yapacak bu var. Başka da bir şey yok.
Onu söyleyebilirim. Ee, hani çok yukarıları çok şey yapmaya gerek yok. Şöyle bir çizeyim yine bulunsun da. Şöyle yapayım. Yine buralara gelirse direnç olacaktır. Diyelim iki tane daha bakayım arkadaşlar. İki coin daha bakayım. Kava'ya bakayım. KAVA U S D T. Burada da bakalım nasıl bir durum var. Yani artık bu doktor ne yerse yesin bölgesini bitirmiş yani artık dibin dibine gelmiş de dibin dibinin dibi de var maalesef. O yüzden her türlü e, hazırlıklı olmakta fayda var. Yani buralardan aldıysanız veya alırsanız sıfır yirmi altının aşağısı stop olarak karşımıza çıkıyor. Onu söyleyebilirim. elli günlüğün üzerinde yine kalıcılık beklenebilir alım için veya şöyle biraz aşağı geldiğinde sıfır yirmi altılardan yine düşünülebilir. Yani yirmi altı demesem de ya işte bunun şu iğneler çok güven vermiyor. O yüzden sıfır yirmi altının altında e, onlara çok güvenemiyorum açıkçası. Yukarı tarafta da şurada bir direnç var sıfır otuz sekiz bölgesinde. Bir de burada kırk dört bölgesinde yine bir direnç var. Hani baba bir direnç olarak da şuraya sıfır elli dört bölgesini, sıfır elli beş bölgesini söyleyebilirim. Hani orayı kırması yine çok kolay olmayabilir. Ee, yani burası da biraz bu şekilde sıfır yirmi altının altı sıkıntılı. Yukarıya doğru giderse sıfır otuz sekizde bir durabilir. İşte elli günlük ortalama var zaten sıfır otuz üçlerde. Yani biraz daha yatay sürüş devam edebilir. Yatay, yataylık devam edebilir. Aşağı gelirse de stop olmakta fayda var. Diyelim son bir coin diyelim. People mı diyelim? Evet, X de güzel gözüküyor burada da. People'a bakalım. Nasıl bir coin'miş. Yani değişik bir çanak yapmış gözüküyor. Tabi gerisi de vardır bunun da, onu göremiyoruz. Bir çanak yapmış gözüküyor. Kulp olur mu? İhtimal dahilinde şöyle bir çizgi çizelim. Ya bu sıfır kırk yedinin altında, eğer buralardan alınırsa sıfır kırk yedinin altında stop olunabilir. Hatta sıfır kırk yedi demeyeyim, daha garanti olsun. sıfır kırk ikinin altında stop olunabilir buralardan alındıysa veya buralar beklenip o şekilde de alınabilir. O da bir seçenek. Yani aralar biraz çok olduğu için yani burası sıfır seksen. Yani şu anda şu iki yüz günlüğün altında en azından e, alım önermem.
Şuraya gelirse sıfır elliye doğru gelirse düşünülebilir yine. Şöyle yapayım. Bu arada bir destek bölgesi olarak düşünebilirsiniz. Şu sıfır elli ile kırk bir bölgesini, e, bir destek bölgesi gibi düşünebilirsiniz. Buralardan destek bulma olasılığı olabilir. Şimdi yukarı tarafta da şunu çizelim. Şöyle bir çizelim. Bir de zirveyi çizelim. Dirençlerimiz de bu şekilde yetmiş altı, doksan üç, yüz kırk bir seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkıyor. Yani iki yüz günlüğün altında kalması sıkıntılı olur. Haftalık baksak bir şey çıkar mı? Yani haftalıkta şöyle elli haftalığın üzerinde. Yani elli haftalığın altında gelirse sıkıntılı. Üzerinde kalmaya devam ederse problem yok. Ya burada sıfır kırk dokuz. yüz kırk bire giderse üç x falan yapıyor. Fena değil yani, e, cüzi bir miktarla yine değerlendirilebilir. People tarafı çok bildiğim bir coin, bildiğim veya duyduğum bir coin değil. Yani gitti mi de burada bir haftada böyle gitmiş. Burada üç haftada gitmiş. Hani belki böyle bir hareket olursa değerlendirilebilir. Onu söyleyebilirim. Bir de I O T X'te, I O T X'e bakalım. Onu da görmüştük. Son olarak I O T X'e bakalım. Ee, iki yüz haftalığının vesaire altında, bu pek hoş değil. Daha geçmiş verisi var mı? Yani şu an göremedim ama olması lazım diye düşünüyorum da gözükmedi. Ee, burada sıfır yirmi iki bir destek olabilir. Hani buralardan bir çizgi çekmişiz. Onun altında sıfır on üçler, e, daha güzel bir destek olabilir. Yani en azından bir tepki beklerim bu tarafta. Onun da altına gelirse sıfır altmış, sıfır nokta sıfır altmış, sıfır altı hatta seviyesi geliyor yine destek seviyeleri olarak. Yani şu anda buradan çok alım tavsiye etmem. Şöyle bir düşecek mi düşmeyecek mi onu bir görmek mantıklı olabilir. En azından eğer alım olursa şöyle, e, elli haftalık ortalamanın üzerinde kalıcılık beklerim arkadaşlar bir alım için. E şimdi günlükte de baktığımızda burada da yani şurada dip gibi gözüküyor ama şöyle bakarsak yani sıfır otuzun altı stop olur. sıfır otuza doğru eğer bir alım yapılırsa da sıfır otuzun altı stop olur. Bunu söyleyebilirim. Yani buraların iki yüz haftalık ortalamanın aşağısı olduğunu düşünürsek bu şekilde bir, e, yorum yapabilirim. Ya da işte iki yüz günlüğün üzerinde alım düşünülebilir. Burada yine direnç olarak şöyle kırk seviyesi var. sıfır kırk seviyesi. Ee, onun da üzerinde iki yüz günlük var. İşte biraz yatay giderse ederse belki denk gelebilir bu seviyelerde. iki yüz günlüğün üzeri biraz daha, e, alıma uygun diyebilirim. Aşağı gelişlerde de zaten belirttik yerleri. sıfır on üç gelirse, e, yani şimdi güzel bir alım noktası olabilir diyeceğim. Aşağıda sıfır altı var.
Yani geliyor da bazı coinler de geliyor, onun da altına geliyor. O yüzden çok böyle yönlendirici bir yorum yapmaya çalışmıyorum. Yapmamaya çalışıyorum daha doğrusu. Ee, biraz daha hani stopları çalıştırarak devam edebilirsiniz. Hani stopların çalışması ani hareketlerde sıkıntı yaratabiliyor ama en azından e, riskinizi korumuş olursunuz. Yani şurada stop olursanız mesela tekrar alım için hani en azından şu sıfır kırk seviyesi beklenebilir. Veya sıfır yirmi iki seviyesi beklenebilir. Yani en azından ikisi bir, ikisinden biri beklenebilir. Hani zırt pırt alın satın demiyorum da stop olduktan sonra da hani biraz daha yukarıyı, yukarının üzerine, yani bir tepenin üzerine çıkarsa en azından alım düşünülebilir. Yani bu genel itibariyle tüm e, varlıklar için, tüm grafikler için söylüyorum bunu. Hani işte bunun altına indi sat, üstüne geldi bir daha al, indi bir daha sat, bir daha al, bir daha. Yani burada işte şöyle aşağı gelip tekrar gitti, aldınız, geldi, gitti, geldi, gitti. Orada çok şey olabilir. Aşağı geldiyse işte şu yukarıdaki beklenebilir veya burada bir tepe yaparsa burası beklenebilir. Buranın üzerine kırması beklenebilir. elli günlük yani. Ee, aşağı tarafta da hani arada diyelim üzerine geldi. Tekrar alım, yani stop noktası içinde aşağıdaki dip seviye yine stop olarak düşünülebilir. Veya işte burada yirmi ikiye doğru gelirse bir kademe daha alır da denilebilir. Ama onun altı stop olmalı diye düşünüyorum. sıfır on üçe kadar yolu var çünkü. Yani yüzde elli falan fark ediyor. Ee, yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük burada noktalandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer dediğim gibi yine e, düşündüğünüz, yani analiz etmemi istediğiniz coinler varsa onları belirtebilirsiniz. Onlara, onlarla başlayarak yayınları sürdürürüm arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için te- tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.